Hadi oğlum beş dakika kaldı, at şu gol. Attı, attı vallahi attı, gol oldu, gol oldu. Attı vallahi. Vallahi biz attık, gol, gol, gol koydu.
Köpeğim hastalandı. Ablam veterinere götürmüş.
Ya ne olur sıkma canını ya. İyileşecek o, güven bana. Lütfen sıkma canını.
Evrendeki toplam mutluluk miktarı sabittir. Birileri üzülür ki birileri sevinsin.
Camı açayım mı ya, biraz havalansın.
Hava çok soğuk, açma.
Ne soğuk kızım, tişörtle duruyorum ben burada.
Murat ya kat kat giyindim, daha yetmedi üstüme şal aldım, açma lütfen. Şunu da yapma, esiyor.
Bir iş yerinde ne kadar üşüyen insan varsa o kadar da sıcaktan bunalan insan vardır.
Neymiş efendim, benim senaryolarım izlenmiyormuş. Yani bana böyle davranması hoş mu sence? Tamam belki o haklıdır, ben haksızımdır. Sen ne diyorsun mesela? Ben eleştiriye açığım, söyle bana.
Yani iyisin ama belki senin de biraz hatan olmuş olabilir Hasan ya.
Sen de çok biliyorsun ha.
En çok eleştiriye açık insan bile eleştirilmekten hoşlanmaz. İçine bu yumru yerleşir, orada kalır.
Oğlum orada siz ne anlarsınız bu siyasetten, hiç karışmayın dedi ya bana. En çok o koydu var ya.
Ya sorma ya. Diyecektim orada benim dedem saray eşrafından. Sen kime şekil yapıyorsun diyecektim. Diyemedim heyecandan.
Keşke söyleseydin abi ya.
Herhangi bir tartışmada en vurucu olacak cümle her zaman tartışmanın sonrasında akla gelir. Buna tartışmanın artçı şoku prensibi denir.
Siz yine mi geç kaldınız Doğuş Bey? Eviniz şurada ya. El insaf. Biraz dikkat edelim bunlara ya.
Okula veya işe ne kadar yakınsanız geç kalma ihtimaliniz de o kadar artar. Buna gevşekliğin domineliği prensibi denir.
Hayatım, anahtarlarımı gördün mü?
Bu burada mıymış lan?
Eğer kaybettiğiniz bir şey arıyorsanız mutlaka daha önce kaybettiğiniz başka bir şeyi bulacaksınız.
Oo hayırsız. Hiç aramıyorsun valla.
Abi öyle deme be. Aslında hep aklımdasın da bir türlü vakit olmadı ya.
Oğlum bırak ya. Vefasızsın işte. Hiç aranın zorluğun yok ya.
Epeydir görüşmeyen iki arkadaş karşılaştığında ilk önce "O hayırsız, hiç aramıyorsun vallahi" diyen hayırlı arkadaş olur. Buna ilk sitem eden kazanır prensibi denir.
Hadi oğlum beş dakika kaldı, at şu gol. Attı, attı vallahi attı, gol oldu, gol oldu. Attı vallahi. Vallahi biz attık.
Ne izliyorsun oğlum sen?
Gündelik hayat teorileri.
Yok oğlum öyle şey olmaz. Uydurma bunlar.
Bana oluyor.
Sana öyle geliyordur. Uydurma uydurma.
Bunun gibi videolara uydurma diye yorum yapacak oyun bazanlar her zaman olur. Bu neredeyse doğanın bir kanunudur. Şimdi de bu videonun altına bakarsanız onları hemen görebilirsiniz. İyi okumalar.